Vermediler. Kara gözlüm seni bana çok gördüler. Çok götek kız istemeye gelmişik ha.
Baba alkış.
Ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize. Kaçıyoruz yarimle. Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize.
Abi koş.
Yoruldum. Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo destane. Damın etrafı güzel, delilo delilo hayranı. Ah le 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 le. Vallahi abi var ya, bu grup var ya, sanki kız istemeye gelmiş. Dersiyoruz ha bak. Ya
Allah. Abi alıyor mu kapatıyor mu? Keseyim.